Ben de gözükeyim lan.
Ben soruyu soruyorum.
Benim ben altmış dokuz yaşındayım. Gençleri kötü alışkanlıklardan çekebilmek, spora yönlendirebilmek. Benim amacım bu.
Etkinlik.
Ee, biz Gümüş, Batı Trakya Gümülcine'den Samsun'a kadar gidiyoruz. Kara, Karadeniz kıyısı boyunca güzergahımız seyredecek. Ee, Samsun'da on yedi Mayıs Samsun'da inşallah bir aksilik olmazsa sonlandıracağız. Samsun'a varmış olacağız.
Amaç on dokuz Mayıs haftasına getirmeniz.
Amacımız Ali abinin dediği gibi e, hem gençlere hem on dokuz, e, on dokuz Mayıs kutlamalarına katılmak. E, Atakum Belediyesi'nin davetiyle katılıyoruz. Aynı zamanda da e, Selanik'ten atanın evinden toprağını götürüyoruz.
Dediğiniz gibi Karasu ve e, Karasu ve Kocaali ilçe başkanlarımızdan bu kıymetli ekibimizi devraldık. E, trafikteki güvenliklerinden sorumluyuz. Onlara eşlik edeceğiz. E, sayın misafirlerimiz de dediği gibi e, Yunanistan'ın Gümülcine'den kalkıp e, Selanik'teki bu vatanı kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu toprakları e, bu kutlu yolculukla on dokuz Mayıs'ta Kurtuluş Mücadelesi'nin başladığı yer olan Samsun'a ulaştırmak için yola çıktıklarını biliyoruz. Bu kutlu yolculuklarda biz de yanlarında bulunmak istedik. Bizi onurlandırdıkları için, Akçakoca'ya geldikleri için de çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki durakları Alaplı ve Ereğli'de bu akşam konaklayacaklar ve yolculukları devam edecek. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Hem hastayım diyor. Oraya bir yere bırakabiliriz içeriye. Tamam mı?
Buraya bırakalım olmazsa.
Olur mu? Bir şey Öyle şöyle. Ne oluyor ya? Evet, içeri. Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Siz gençlik fotoğrafçısınız.
Evet. Şey, Yunanistan'a Beni Yunanistan'a götürecek olan arkadaş abimiz bu.
Evet, buyurun efendim.
Görmüştüm. Geçen akşam rüyamda da ondan diyor.
Büyük ihtimal abi.
Evet arkadaşlar.
Seviyorum. Öyle diyecek. Yok, bisikletçiler
Doğru. Arkadaşlar misafirlerimize oradan şey yapalım.
E, bisiklete binemeyeceğiz. Satoshi de bineceğiz. Bisiklete binemeyeceğiz.
Sayın Hocam. Bu yaşlılar erken kalkıyorlar erken.
Evet.
Ali Bey, şunu, şunu alır mısın? Niye yaşlı?
Ha, şimdi oldu. Başkan buradayız.
Evet, teşekkür ederiz. Dev adamı kaybettik. Dev adam nerede?
Ta kırk iki buçuk kilometreden geliyoruz buraya.
Dev adam.